Merhaba Çoko MF takipçileri. Bugün yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü videomuz AWOX TV'mize kanal ekleme ve kanal düzenleme konusu. Bu konuda sizlerden çok talep geldi, çok sorular geldi. Özellikle bu tarz video çekmemi istediniz. Bu videoyu özellikle bu amaçla çektim. AWOX TV'mizi bu işlemleri yaparken AWOX TV'mize bir de eba tv, tabii yorumlar arasında eba tv özellikle nasıl eklenir tarzında bir istek vardı. Sizlere EBA TV'nin de nasıl ekleneceğini göstereceğim. Yani EBA TV'nin frekanslarını TP'ye ekleme gibi vesaire bilgileri hepsini paylaşacağım bu videomda. Değerli takipçilerimiz, eğer ürünümüzle ilgili değerlendirme beğeni videomuzu incelemek isterseniz lütfen yorumlar kısmında linkini bulup tıklayıp izleyebilirsiniz. Ürünümüzle ilgili tüm detaylı bilgileri, beğendiğim ve beğenmediğim, avantajlı ve dezavantajlı bulduğum tüm yönlerini o videoda anlattım. Şimdi sizleri televizyona yaklaştırıp o işlemleri nasıl yaptığımızı göstereceğim. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ise videomuza başlayalım. Evet değerli takipçilerimiz, televizyonumuzu açtık. Menüye basıyoruz. O sinyal yok yazısını kusura bakmayın çünkü şu an hiçbir kanal eklememiş, o yüzden yapıyor bunu. Çanak anten ayarına giriyoruz. Şöyle TürkSat'ı Enter'la seçiyoruz. Ondan sonra EPG düğmesine, şuradaki EPG düğmesine basıp sarı düğmeye tekrar basıp ekle yapıyoruz. Ekleyeceğimiz frekans 11.916 EBA TV için. Sembol oranımız 3000. Polarity ise dikey olacak. Dikey seçiyorum. Enter'a basıyorum. Tekrar gördüğünüz gibi 4 numarada seçiyorum. Şu şekilde. Enter'la tekrar. Ve mavi olan tarama düğmesine basıyorum. Sadece ben EBA TV taratmak istediğim için varsayılan diyorum. Yani seçtiğim frekans. Kanal tipi sadece gördüğünüz gibi bir sürü var. Ben açık seçiyorum. Buradan radyo seçmek falan istemiyorum. DTV seçiyorum. Ve Enter'a bastığım gibi gördüğünüz gibi benim frekansı tek arayacaktır. Şu an benim frekansı arıyor. Benim frekanstaki kanalı arıyor. Evet, 7 tane kanal bulduğunu söylüyor ve çıkıyor. Aynı frekansta kaç tane kanal varsa hepsini taramış olacak. Şimdi görüyorsunuz. Aynı frekanstaki tüm kanalları taradı.
Başka kanal yok. Televizyon tabi bazen böyle kanalları kendince şey yapıyor, numaralandırıyor. Gördüğünüz gibi Eba tv ilkokul, ortaokul, lise. Ben videoyu şu aralar EBA arandığı için ben özellikle Eba tv göstermek istedim. Yani bunu başka frekanslarda da yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi Eba tv. Şimdi ise videomuzun ikinci kısmı olan kanal taşıma. Hatırlarsanız hem frekans nasıl aranılır ve kanal taşıma nasıl yapılır tarzında göstermek istediğimi söylüyorum. Tekrar menüye gidiyoruz. Kanal tablosu diyoruz. Taşımak istediğiniz kanalı seçiyorsunuz. Sarı düğmeye basıp taşı yapıyorsunuz. Nereye taşımak istiyorsanız oraya, artık size kalmış. Ben tekrar Enter'a basıyorsunuz. Sarı düğmeye taşı seçmiş oluyorsunuz. Bu şekilde taşımış oluyorsunuz. Seçip sarı düğmeye basarsam, 1 yazarsam mesela buraya Enter diyeyim. Bakın 1 nolu oldu. Seçip sarı düğmeye basıyorum. 2 yazıyorum yanına. Gördüğünüz gibi 2 nolu kanal oluyor. Enter'a basacağım. 2 nolu kanal oldu. Hemen şunu da tekrar sarıya seçip 3 yazacağım yanına. 3 yazdım. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi 3 nolu kanal oldu. Şimdi ayarlarımız geldi. 2'ye basıyorum gördüğünüz gibi kanal olarak. 2 nolu kanal Ev İlkokul oldu. Bu şekilde de kanallarınızın listesini düzenleyebilirsiniz. O sizin elinizde. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi 1, 2, 3 diye seçtim. Bu diğer kanallar ne yazık ki aynı frekansı kullandıkları için otomatikmen gelir. Bunları da direktmen tekrar kanal tablosuna gelip üstünü tıkladığınızda kırmızı düğmeye basıp sil yapabilirsiniz. Sil, sil, sil. Bu şekilde kanalları silmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi 3 tane kanal listenizi bu şekilde düzeltebilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, bugünkü videomuzda sizlere AWOX TV'ye nasıl kanal eklenir, kanal taşınır, kanal silinir gibi bilgiler paylaştım. Tabii bu kanalları eklerken frekanslar nasıl eklenir, uydu kısmına frekans nasıl silinir tarzında bilgiler de verdim sizlere. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp yorum bırakmayı unutmayın. Hala abone olmayan değerli takipçilerimiz lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü bu tarz videolar yayınladığımızda haberdar olacaksınız. Eğer anında haberdar olmak istiyorsanız da çan butonu tıklayıp açmayı unutmayın. Çan butonu video yayınladığımız esnada telefonunuza anında bildirim gönderir ve anında haberdar olmanızı sağlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.